Evet. Gel. Vatan gemli mallarından buyurun.
20 liraya satıldı abi.
Bedava abim, yol parasını da vermiyorsunuz. Vallahi da billahi diyorum bak.
Oyun ikisi de oyunlu.
İkisi de oyunlu.
Ama yatık bunlar, uçuramaz yani alan.
Yatık.
Ama güzel kuşlar.
Uçurmak isteyen her zaman uçurabilir. Kaldırayım mı abi? Uçurabilir mi?
Kaldır, kaldır, yatık kuşlar yani. Yatık.
Ama bu dişi.
Dişi yani damızlık bunlar da yavru alacak yani.
Bu da erkek, damızlık. Takla atıyor. Takla var, para var.
Ha bunlar uçuramaz yani alan.
Ama bizim burada kimse vermiyor.
Ha verme koy kardeş. Koy o tarafa.
Var mı? 20 kayma veren, 20, 20.
Tutma koy oraya boş ver.
Bak biraz sonra benim kuşlar çıkarsa bak yüzden aşağı değil bak ha. Ali Baba çiftliğinde besliyor bunları.
Güzel erkek, perçinli erkek.
Gelin şansınızı bak burada deneyin.
Hayvan tüyü de hayvan erkek.
Var mı? Son kez.
Ya şura ne ya arkadaş?
Kalmıştır. Bunlar tek tek çift.
Çift de koyar biz. Erkek oyunlu da o da kanat bekliyor. O da güzel oyunlu.
Evet arkadaşlar bak bu erkek arka takkalı.
Dişi oyunsuz.
Kanat bekliyor.
Sarı göz, sarı göz boncuğu da var.
2 sene ihalede doyuramadım ben seni ya. Bak bu oyunlu. Bu dişi. Benekli boz. Var mı bu çifte fiyat vermek isteyen? Oo çok mesaj gelmiş Tayfun.
Dişi oyunsuz, erkek oyunlu.
İkisi de oyunlu değil mi abi?
Yok dişi oyunlu değil abi.
Dişi oyunsuz, erkek oyunlu.
Ha taklayı çevirmiyor ama oyunu değil yani.
Takkalı oyunlu, boz oyunsuz.
Uçmamış, dişi uçmamış. Ama taklayı çevirmiş ama uçmamış yani.
Var mı 20 kağıt?
Dişi oyunsuzmuş bak.
Ha.
Şu oyun.
Hangisi bu oyunu?
O arka taklalı oyunlu.
O oyunu bu oyunsuz abi.
Ha.
Bu erkek mi?
Hangisi erkek? Dişi yok.
Var mı fiyat?
Ha.
İkinci sefer yanıldım ha bu adam kuşlarında.
Var mı fiyat?
Ağzı toz mu kaçtı?
Bir parmak götür abi. Parmak at.
Fiyat, fiyat. Yok mu 20 kağıda?
Kalsın yoksa istemiyor.
Euro, 20 euro. Yok kalmıştır abi.
Almış abi.
Evet.
Ömer.
Volgende. 19.
19.